Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Yanımda Yaz var. Merhaba abi.
He. Merhabalar abi.
Kendisi beni yenebileceğini çok iddia ediyor, değil mi?
Yok.
Ah be, özel çıkıyordu. Abi partiyi kim kuruyor?
Sen
Tamam abi, Bloş kuruyorum.
Taş ne ya? Abi blok beş, blok beş.
Attım abi.
Ya ben en iyisi yaptım bir de ya.
Abi seçtiğim karakteri bir görsen çıldırırsın.
Ben de Diamond Demon'ı seçtim abi. Sen
Abi. Ben söylemeyeceğim sana. Maçta görürsün. <coughs> Özel karakter abi. Tek verebileceğim ipucu bu abi sana.
Merak ettim oğlum ya. Merak ettim bana bak şimdi.
Son abi bir de yeşilimsi bir şey abi.
He, gördüm. İkimizin de boynuzu var lan üstünde, bu ne?
Aynen.
Abi video musun?
Ne?
Abi videoda mısın?
Ye.
Ok. Ya bak hareketlere bak ya.
Hmm. Abi yumruk atmak var mı abi?
O kadar fazla yeme abi. Yok abi. Şaka varsa var.
Her şey var.
Fight yapıyordum.
Tamam abi.
Hadi be. Vay be adam. Abi ben de kanatlardan çıkmıştım. İşte. Vuramaz ki. Lan!
Ne oldu abi?
Oğlum. Oha.
Ne oldu abi?
Oha. Neyse videodasın da şey yapalım.
Aa, video bittikten sonra söylesen. Çok merak ettim.
Merhabalar merhabalar. Asla ölmeyin.
Merhabalar.
Sabe.
Asabe.
Abi kay ortaya kay kay. Eyvallah. Vuramadım ya.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Hayır ya. Abi kay ortaya. Eyvallah. Hayır.
<laughs>
Ya yapamıyorum işte ya. Abi el salla yüze nasıl gelebiliriz?
Abi onun ben gelirim abi. Abi,
He he gelirse aynen.
abi sen iyi oynasan sen öldüğünden dolayı biz gelemiyoruz ki.
Lan yürü git oğlum. Benimkine gir abi.
Lan ya 1 milyar buçuk katrilyon katrilyon baktrilyon fark var aramızda.
Ya yürü git.
Neyse. Abi bir kişi daha davet etmişsin.
Bu kanala abone olmazsanız sizi yerim.
Arkadaşlar 50 abone olunca ben bir tane video paylaşacağım arkadaşlar. En son short videosundan attım abi.
Adı Y80 beyler.
Videonun adını söyleyeyim.
Y80.
Ya ne söylüyorsun abi ya?
<laughs> İşte.
Abi ne güzel seni uçurmuştum orada.
<laughs>
Abi isteseydim kendi eski hesabı da uçurabilirdim be. Abi ama giysisi silinmiş eski hesabın.
Bana. Abi ben yanlışlıkla 3 kişilik yapmışım bak. <laughs> İşte. Oy! İki duvarın içinden geçtim.
Dur çekil abi.
Vuramıyor.
Bot bizden de iyi abi.
<laughs> Evet. Oğlum ben vuramıyorum.
Ben de.
Abi şuna bak.
Lan! Lan! Oha! Oha!
Abi, abi ölmüyor.
<laughs>
Bak bak çok iyi.
Abi adam ölmüyor, ölmüyor. Burada ölecek abi.
Umarım abi.
Öldü.
Helal abi. İşte.
Ölecek mi diye baktım abi adam.
Hayır. Kendimi zorlamayacağım. Full böyle takılacağım. Abi zıplamalarda birbirimize vurmasak.
Tamam.
Ben kötüyüm de.
Bana abi. Bak dediğim taktiği yap, attım abi sana.
Ben yendim.
<laughs> İşte. Az kalsın internette düşürüyordum abi.
Abi az kalsın sen şey oluyordun, onu fark ettim.
O yüzden çok kötüyüm ben. Abi o sesler ne ya? O sesler ne?
Abi kuşum yemek yiyordu, onu rahatsız ettim. <laughs> Yanlışlıkla.
Abi Ali Cabbar'ın köylü versiyonu kadar güzel bir şarkı yok abi.
Aa, hatta bir videomda o şarkıyı açtım abi. Videoya başladım abi bir tane Stumble Guys videomda. Abi 2 dakika. Abi videonun yarısında girişini yaptım abi videonun. Ali Cabbar'ın şarkısı.
Ali Cabbar ama köylü olan.
Aynen. Abi köylü olan değil. Ben normale dinlettim. Ama köylüsü de iyi abi.
Köylü sevsinler daha iyi abi. Minecraft köylüsü olan.
Minecraft'ı 70 saat oynadıktan sonra aklımda düşüncelerim. O Minecraft köylü.
Aga be. Aga be. Al şuna. Köylü ama Ali Cabbar Reis.
Aynen.
Bot 5'teki en iyi hareketler.
Aa çok güzel hareket atmadım mı? Gördün mü o hareketimi?
Ay şuradan kay kay kay. Eyvallah.
Abi! Lazer attı beni! Abi lazer attı beni! Arkadaşlar o sahneyi gördüm. O sahneyi gördünüz arkadaşlar. Abi videomu izleyince görürsün.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada aranızdan bir kişiye 100 Robux çekilişimiz var arkadaşlar. Çekilişe katılmak için kanala abone olun ve like atın arkadaşlar.
Ben yoruma katılım yaptım. Bana 100 Robux ver. Bana 100 Robux ver. Hayalimdeki şeyi almam lazım.
Evet. Çekiliş bu. Verirdim.
211 Robux.
Abi ben 211. Abi
Ben de 211 olacak. 100 daha gelirse.
Abi ben de A101 kadar Robux var. A101.
Arada 10 Robux fark var abi. Abi çocuğa bak ya. Abi ne zamandır bir oynadığını arkadaşlarına söylesene.
Ne?
Abi Stumble Guys'ı ne zamandan beri oynadığını arkadaşlarına söylesene.
2020. Ama oyunu uzun süreliğine bıraktığımdan dolayı kupam 2020'ye göre çok az.
Deli. İnsan niye oyunu bırakır ki?
Abi sarmamıştı. Sarmıyor da eskisi kadar.
Artık sarıyor değil mi?
Aynen sarıyor. Devam edeceğim abi. Abi normalde eğer devam etseydim abi bırakmak yerine. Normalde 300'lerde 400'lerde tacım olurdu.
Of. 300 bin olur muydu abi?
300
Devam etseydim.
belki.
Kupa.
Belki abi.
Hayır!
Yes! Arkadaşlar size bir şey göstereceğim karakterlerden. Arkadaşlar siz bana yorumlarda mal diyebilirsiniz.
Gösteremem.
Sıkıntı yok. Bir insan arkadaşlar bir efsanevi için 1400 100 elmas harcar mı? Sorabilir miyim? Ben harcarım abi.
Ben harcarım.
Ben harcarım arkadaşlar.
Ben harcarım.
Arkadaşlar ben harcadım bu arada. Alın burada kanıtı. Ama eskiden harcamıştım. 2023'te 2022'ye girince mi 2021'e girince mi çıkmıştı arkadaşlar bu? Hatırlamıyorum çok. Herhalde ki
2021'e dedi oğlum.
neyse arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar benim bana seçmem. Katılıyorum abi partiye. Bana da
Abi sen de benim gibi dedin he. Neyse arkadaşlar diye.
Hı.
Ama sen arkadaşlar diyorsun. Ben arkadaşlar diyorum.
Tamam. Arkadaşlar ya arkadaşım kanalında bir koyacağım arkadaşlar. Oy Bloştaş abi.
Abi slash W yaz.
A tamam abi.
Zarak koy.
Abi şöyle bir dahaki tura klasik mod oynayalım mı?
Klasik at.
Taç falan kazanıyoruz ya. Benim görevim var abi. 5 tane taç kazanma.
O.
Ben bugün iki tane aldım abi.
Benim.
Tamam. Abi iyi oyna please ya.
İyi oynuyor tabi.
Hemen bitti. Bir an oradan bir şey sen sayendim oğlum. Bilerek yarım atladım diyecektim.
Hayır. Bana anam yüzünden ölüyordum az kala.
Ne banaymış benim yüzümden mi öyle? Hayır.
Yes!
O sırada Ali Cabbar köylü.
Sevgi yıkık başkasına yok.
Attım abi gir. Normal ya.
Abi dua et botlar olsun.
Hiç. Ben bot muyum oğlum? Sen bana bot dedin ya önce.
Botlar olsun dedim. <laughs> Abi botlar olsun dedim. Bot değilsin. Abi Giray dışında. Giray abi bak.
<laughs>
Hani benim hesap şey olmuştu ya. Abi hani Stumble Guys oynadığım telefonum şey olmuştu yani, bozulmuştu ya. Ben diğerinden oynuyordum yani. Onda hiç özel olmadığından dolayı Giray hani benimle dalga geçmişti ya. Sonra sen ona gösterdiğinde fake demişti yani.
Dalga mı geçti oğlum? Abi Giray acı lan. Acı oğlum.
Abi acıyoruz, o bize acımadı.
Doğru diyorsun.
Abi özelimiz yok diye dalga geçtiler.
Abi abi.
Geçti. Ama bilmediği tek şey vardı, o da hesap.
Benim ana hesap.
Abi.
Abi yastık bitti düştü.
<laughs> Abi. İşler yüzünden düştüm.
<laughs> Abi küfür etme bak sen. Oha! Abi bana da abi YouTube çok iyi.
Abi YouTuber mı var?
Oo.
Hayır, kendim uzuma kendim takıldım.
İşte. Aa bak Yusuf Bey 9B'yi izle bak. Ondaki banana karakteri kadar güzel bir karakter yok abi. Hile mi abi o?
Hani nerede abi?
O nasıl karakter abi? Geçti abi. Abi en arkada biri var abi.
Abi elmaslı bir karakter mi?
Yok abi. Bananalı. Muzlu. Dark mı? Öyle bir karakter mi var? Bak abi Yusuf Bey 9. Solda. Gördün mü?
Göremedim abi.
Abi oynarken. Ha!
Abi hangi renksin?
İnşallah aynıyızdır.
Aynıyız.
Abi ya abi.
Aynıyız.
Aynıyız aynı.
Aynıyız, aynıyız. Sıkıntı.
Abi benim sana yapacağım tek yardım olur.
Abi bizim takım. Abi. Abi ben kale.
O da yolunuzda düşmemek.
Abi bizim kalede az kişi var koruyan bizim kaleyi. Ben kaleye geçiyorum.
Tamam, ben de kaleciyim. Hayır, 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 yapma, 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 yapmayın, yapmayın, beyler yapmayın. Ya hayır, hayır,
Hayır. 1-0.
hayır ya.
Abi uzaktan top attım, işlemedi be. İşler diye seviniyordum. Gol olur diye seviniyordum.
Abi biriniz kaleye gelse olmuyor mu?
Ne? Abi ikinci gol benden abi.
Biriniz kaleye gel.
İkinci gol benden, sana söyleyeyim bizim takımın.
Helal. Abi bak ben bu oyunda çok kötüyüm. Benim yapacağım tek yardım sizin önünüze çıkmamak. Bu oyunda.
Abi bu oyunda ben de kötüyüm. Hayatta attığım ilk gol oldu bu oyunda.
Oy çok iyi gönderdim.
Abi bu oyunda attığım ilk gol oldu bu.
Abi bu ne abi, adamın adını görmen lazım. Yusuf Bey.
Gördüm abi.
Hayır, hayır yapma, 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 ya hayır düştüm.
Abi kaydım adam. Adamların hayatına kaydım abi ve uzaklaştırdım topu.
Helal olsun abi. Ben en arkaya gidiyorum abi.
Kaleyi 3 kişi koruyoruz.
Allahu Ekber.
Yes!
Ne ya?
Yes! Bir farkla yendik abi.
İnşallah blok dash gelir.
İnşallah. Amin.
Rush orada olur. Lost Temple. Abi içinden ne yapıyorsun? House olmasın dedim.
Abi.
Ama bu oldu.
Abi biz direkt maçı salalım.
En kötü oldu. Ay ne yapıyor kendisi?
Benim de.
Ama abi sen bunda birinci olmuştun.
Sanso'ydu. Sans da abi o.
Abi bu hareketi nasıl yapıyorsun? Lan hack gibiydim.
Kolay abi, oyun ilk çıktığında abi ben yapıyordum ben bu hareketi. Oyun ilk çıktığında derken bu harita abi. Bu harita ilk çıktığında yapıyordum. Abi mal gibi her yere çarpıyorum ben.
Sanki ben çok iyi oynuyorum da.
Abi dua et benim için kazanayım. Dönen yerdeyim abi ben.
Ben en arkadayım abi.
Araba çok yavaş. Uzaylı hile gibi beni geçti abi. Uzaylı hile abi. Hile beni geçti. En önde ben vardım abi. Uzaylı beni geçti.
Aa, aynen lan. Hile. Hile gerçekten hile. O ne?
Abi adam hile.
Abi. Abi uzaylı hile gerçekten. O hız ne oğlum?
Aynen. Abi inşallah botlar çıkar. Bot çıksın da kolay yeneriz.
Abi. Harbi. Abi video bitti mi bitmedi mi?
Bitmedi.
Evet. Abi Stumble Guys Roblox'u.
İkisi de.
Seç lan birini.
And PUBG.
Ya yürü git ya. Bir tane, ay iki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane Beskot Forma, bir tane dur.
Abi. Abi bana abi bak güçlü mumya seçme şeyi çıktı abi. Ben mal gibi beyazı seçtim. Normalde mavi seçseydim YouTuber'lar mavi çıkarmak için götünü yırtıyorlar. Ama ben beyazı seçtim abi.
Sen delisin.
Aynen. Deliler bizden sorumlu delilikler.
Delikler, <laughs> delikler, delikler bize gelmezler. Ay.
Bir tane Masuk Freaker, bir tane Doritos, bir tane <laughs>
Doritos Yubun, Doritos Yubun. Ya abi. Lan bir Allah'ın kulu buraya gelmez mi? Bu ne?
Ne oldu?
Abi en arkadayım. Abi benimkiler deli ya. Geçtim.
Maskot Freaker.
Abi değişik hareket yapacağım.
Bir tane maskot. Sarı abi sarı uzaylıdan intikamımı alacağım.
Hayır abi bak. İki tane bon.
Eğer o game oyunu gelirse
Abi iki tane. Bak iki tane Bounty. Bir tane Snickers.
ha.
Abi kapibara var oyunda.
Abi. Yanımızda Kardem diye şey birisi var. Adem diye birisi.
Pardon ne oğlum? Ya.
Ya. Sabır, sabır, sabır.
Abi soldaki soldaki. En sonraki yerdeki sol.
Abi
En nefret ettiğim oyun.
benim de.
Bunun bir diğeri var abi, diğer kısmı. Ondan daha fazla nefret ediyorum.
Ben de abi ya.
Abi en sevmediğimiz oyunlar gelir he. Sana diyeyim ben.
Aynen. Video çekmezken en sevdiğimiz oyunlar gelir. Video çekerken en sevmediğimiz oyunlar gelir. En kötü olduğumuz oyunlar gelir.
Abi işte ben o yüzden turnuva videoları çekiyorum.
Abi benim elmas yetmediğinden dolayı.
Ben artık Stumble Guys videoları çekmiyorum, elmasımı harcadım. Abi doğru söylemişim soldaki. Ve ikinciyim. Abi en soldaki bak. Oradan döndük sonra sol. Anladın? Sola geç.
Şura.
Evet.
Tamam. Abi alacağız. Sarı uzaylı da geçmiş abi en sevmediğim. İntikam alacağım abi o sarıdan. Loştaş gelsin.
Loş taş ne oğlum ya? Abi Block Dash.
Blocuk daş.
Block Dash. Lan ben de yanlış söyledim. Block Dash. Söyle abi, Block Dash'te.
Blocuk daş. Blok daş.
He oldu bak. <laughs>
İkide bir en sevmediğim oyunlar geliyor abi.
Çekiyorum abi. Abi çekiyorum.
Sarı uzaylıyı ben öldüreceğim abi.
Şaka yaptım oğlum, nefret ediyorum.
Abi ben sarı uzaylıya bir vuracağım çünkü o video başladığımda direkt benim ağzıma sıçmıştı. Abi vuramadım.
Al şimdi. Fake oğlum.
Allah.
Oo. Kırmızılara çok dikkat etmelisin abi. Hayır gelme. Eyvallah. Kırmızılardan bayağı korkuyorum abi. Kırmızılı gelme, kırmızılı gelme. Gelme. Ya kırmızılı gelme. Gelme öleceğim. Yapma. Yapma. Yapma.
Hayır!
Yapma.
Aa! Hayır! Abi izliyorum seni, alırsın.
Hayır, hayır. Yapma kırmızı yapma. Kırmızı yapma. Kırmızı. Abi ne yaptın abi ya?
Ah be. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Abi uzaylı kazandı.
Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.